Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Max'le hesaplaşma oynayacağım. Hiu, hiu. Hiu, hiu. Arkadaşlar bu karakter bana daha yeni çıktı. Bugün çıktı. Boss gelecek, kaçmam lazım. Şu adamı doğru saldıracak, sonra o adamı kıstıracağım. Boss peşimi bırakmıyor ki. Boss'u öleceğim. Adam beleş kazandı ya. Karakteri hak edecek miydi bu? Bu karakter artık yok. Olmasın bu karakter. Hemen bir el daha giriyorum. Bu karakterde en sevdiğim özelliklerden biri dört tane vuruşu olması. Bomba. Hayır hayır hayır. Öleceğim. Eksi yedim. Bunu hak ediyor. Bu karakter artık böyle çok oldu.
Bu da diğer çıkan karakter. Diğer olsaydı şimdiye kadar çoktan patlatmıştı. Haini görüyor musun haini? Nasıl saldırdı? Şimdi geberecek haberi yok. Bu da hainlerden biri. Arkanda arkanda. Arkadaşlar kasaları patlatıyorum. Hain ya. Boz ona vur birazcık. Kurtuldum. Yes. O mu, o mu kazandı, ben mi kazandım? Ben kazanmışım. Arkadaşlar Max ile kazanamadım. Penny ile kazandım. Max ile de kazanmaya çalışacağım. Bir vuruşunda bin yedi yüzden üç yüz doksana kadar indiriyor. Bayağı iyi. Bana mı geliyor? Evet. Yok, bana gelmiyormuş. O geberene kadar tüy. Veyahut da olacağım kesin. Buna yüzde yüz ihtimal veriyorum. Öldürdüm de üçüncü oldum. Max'le daha hiç birinci olamadım.
Dynamike mi ben mi? Dynamike mi ben mi? Dynamike Dynamike kaldı ya. Penny'yi tercih ederim bu savaşlara göre. Allah'ın belası nasıl sıkıştırdı. Ah, ölüyordum. Adam yukarıda işte. Kafa patladı. Ne bana geliyor? Bana gitti kardeş. Ürettiklerime oy. Sözümün dışına çıkma boz kardeş. E, gebereceksin şimdi. Çok mu mutlusun? Arkadaşlar inşallah Max'e de bir kazanacağım. Son kalan kişiyi öldürsem. O da boss'a karşı öldü. Rosa'ymış. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun.